İzlemiyor musun?
Aşkım ben izlemiyorum. Ben buradayım ya. Sen sonradan geldin de senin izlemen gerekiyor.
Ben 5 bölüm izleyebildim. Zaten yetişemedim. Çok fazla bölüm de izleyemiyorum.
Hayır, ikidir aynı hediye mevzusunu açıp duruyorsun.
Çok fazla.
Demek ki bayağı aşinasın bazı konulara.
Ama hediye mevzusunu kendisi söyledi bana.
Ondan bahsediyorum.
Ben ona sordum.
Hı hı.
Neler oldu, neler yaşadınız da siz bu kadar yıprandınız dedim. O da bana hediye konusunu açtı.
Ya ben de yorulmuştum zaten.
Yani
Sadece hediye konusu değil. Biz ondan önce de zaten çok kötü zamanlarımız oldu. Sonrasında da kavga etmemek için kendisi çok fazla direndi. Kötü görünmeyelim vesaire.
ben
Hani bu şekilde ben mesela diğer çiftlere de böyle düşüyor. Ya onların ki çok normalken biz sürekli kötü görünmeyelim falan konusu vesaire. Öyle ilişki zaten olmazdı.
kötü görünmeyelim mi?
Yani biraz fazla kastı belki de o da.
Kötü görünmeyelim ne demek yani? Kötü görünmeyelim diye düşünen bir insan o zaman benim için samimiyetsizdir. Sen ona göre samimiyetsiz diye düşünüyorsun onu o zaman.
Yok aşkım öyle değil.
Nasıl yani? Kötü görünmeyelim.
Ya o bana sürekli kötü görünmeyelim vesaire.
Kötü görünmeyelim.
Biz diken üstünde aslında bir yerde yaşıyorduk ilişkiyi.
Kötü görünmeyelim nasıl bir kelime?
Bundan bahsediyorum. Ve böyle de ilerlemedi, bitti.
Nasıl yani?
Bu kadar basit yani.
Çok olmamış gibi zaten ya.
Yani çok olmamış gibi değil.
İlişkiniz olmamış gibi zaten.
Belki beni gerçekten seviyordu. Elini tutmaya korktum ya. O zaman olmasaydı.
Ama
Anladın mı?
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Rabia şunu kaçırıyorsun.
İzlemediğim şeyler de var ama. Yani izlemediğim şeyler ne biliyor musun?
Belki bunların hepsini biliyordu. Elini tutamayacağını biliyordu. Tutarken korkması gerektiğini biliyordu.
Ya korkması
Korkması gerektiğini
Bunların
gerektiği de değil.
mi
hepsini,
Biz yine iyi
biliyordu?
hayır, bunların hepsinin
zamanlarımız da oldu.
Nasıl yani?
farkındaydı. İlk başta bu kızla bir ilişki yaşamaya çalıştılar. Sonra ayrıldılar. O başkasıyla, bu başkasıyla oldu. Sonrasında Berke başka bir ilişkiye başladığında dedi ki ben önceki ilişkimde çok zorlandım. Yine elini tutmaya korkuyorum. Bu tarz buna benzer cümleler kullandı ve bir daha olmayacağını söyledi. Sonra bölümleri izleyip dedi ki ben Aynur'un ne istediğini anladım. Ben Aynur nasıl istiyorsa öyle hareket edeceğim. Bütün ipleri onun eline kendi eliyle verdi.
Ama böyle bir şey olur mu canım yani? Orada da o suçlu o zaman.
Ama belki isteyerek yaptı.
Biz de
Yani
Yani burada
yargıladık ama bu Berke'nin
böyle bir şey
biz de
suçuydu.
olabilir mi?
yargıladık ama Aynur'a da çok suç bulamıyoruz, anladın mı?
Yani istek körü körüne gitmek oluyor bu o zaman.
Çünkü evet, Berke körü körüne gitti.
Yani körü körüne gidiyorsun. Ben mesela böyle bir şey yapsam kendime saygımı yitiririm yani. Böyle bir şey de olmaz ki.
Yani buradaki tek suçlu Aynur değil.
Bana ben seni aramadan sen beni arama. Benim elimi tutma, bana yaklaşma. Ya böyle bir şey yok.
Ya söylediği şekilde
Yani senin bir şey söyle.
Tamam işte bunları fark edip
olmadı bu arada ama bunun farkındaydı.
Bunun farkındaydı yani, bunun hepsinin bilincindeydi
zaten bitirip
Ama ben de
belki.
burada seninle bir
bunları çok merak
Yani
Ya böyle bunu
ediyorum.
ilişki yaşamaya
Yani
yapma, şunu
çalışıyor. Bu kadar
nasıl oluyor?
yapma gibi değildi bu arada.
geçmişe gitmem bilmiyorum, saçma.
Hani o biliyordu, az çok beni tanımıştı zaten.
Yani buradaki tek suçlu Aynur değil. Gerçekten emin olabilirsin buna.
Zaten bunu kabul eden insan suçlu oluyor o zaman.
Yani bu sorularının cevabını bence Aynur'da aramamalısın.
Suçlu da değil, denemek istedi yani bence.
Bence de ki bölümler var yani.
Tamam, Berke'ye de soralım o zaman. Ben Aynur'a sorular sordum, tamam. Bana bazı kızlar hak verdi, bazıları hak vermedi. Yani sen bu şekilde sorarak mı öğreneceksin? Evet, ben bu şekilde sorarak kafamda canlandıracağım bazı şeyleri. Ona sordum, ona da soracağım. Yani her şekilde kendimi iletişim konusunda güçlendirmeye çalışıyorum.
Ama bak neyi kaçırıyorsun biliyor musun? Tabii ki de sormak, merak etmekte gayet haklısın. Ben de merak ederim, ben de sorarım.
Ama cevap verip vermemek onun elinde. Cevap vermediği için
zaten dün bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben zaten Ben dün kritikte de hiçbir şey anlamadım ki.
onu neden cevap vermiyorsun
Hiçbir şey anlamadım ben. Yani sadece onun anlattıkları kadar biliyorum. Hediye mevzusunu biliyorum. Neden ayrıldıkları konusunda bir tek iletişim problemini biliyorum. İşte o sabah 5'te arama olayını çözemedim. Yani bunları çözmeye çalışıyorum. Anlamam lazım sadece.
Bunları çözmeye
sadece ben şey demiyorum. Belki ölüyorum, bitiyorum demiyorum. Anlamak istiyorum bazı şeyleri.
Ya onu anladım da işte Berke'yle konuş diyorum.
Yani.
Bölümler var ya aşkım, onları izlesen de sonra Berke'yle konuş diyorum. Bana sorman şu an biraz saçma oluyor.
Bence hiç saçma değil Aynur.
Bence saçma çünkü elinde bölümler var.
Bence hiç saçma değil.
Diğer problemini söyle.
Diğer problemi senin alakalı iletişimsizlik.
Evet.
Bir de sen beni aramadan, ben seni aramadan sen beni arama demek.
Yani şöyle, ben o dönem çok, ben de yorulmuştum. Kendisi de gayet iyi biliyordu. Benim için de çok zor günlerdi. Yorulduğumu ve ben zaten ilk 50'nin sonlarından bu yana ben bu evden gitmek istediğimi bile bile Berke'nin kendisi de bana geldi. Yani bunu bu evdeki herkes de biliyor zaten. Bu yeni bir şey değil.
Rabia, garip taraf ne biliyor musun? Bak ben asla seni yargılamıyorum. Sen Aynur'a neden böyle yaptın diyorsun. Ama senin sorman gereken soru Berke'ye neden bunu kabul ettin?
Hayır, neden diyorum? Hayır, öyle sormuyorum ya.
Hayır, Hani diyor ki hani bu nasıl bir olay?
Diyorum ki sadece.
Bu olayı anlamadım diye Aynur'a soruyorsun.
Yani anlamadım diyorum. Yani bu olay ilişkiyle alakalı nasıl bitti? Nasıl bir sonuca varıldı? Neden böyle oldu? Sen neden hiç yorum yapmadın Aynur? Senden de dinlemek istiyorum bir kadın olarak. Senden de duymak istiyorum diye soru soruyorum ona da.
İlişki bitti mi tam olarak, bitmedi mi onu merak ediyorsun.
Tek aslında Rabia'nın sormak
Ya bitti mi bitmedi mi? Süreç nasıl yaşandı? Hepsini öğrenmeye çalışıyorum sadece.
Yani bitmeseydi orada oturmazdı diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Sen de orada oturmazdın yani.
Ben şahsen.
Bak işte bak rencide edici konuşuyorsun.
Rencide
Az önce de şey söyledim bak, ben susmak istiyorum şu anda. Susturmuyorsun beni Aynur.
Ay kötü bir şey demedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Beraber
Az önce şey dedin ya mesela, hani o bilekliği dışarıda da herkes alıyor diye. Her gün bu tarz bileklik hediyeler mi alıyorsun sen mesela?
Hayır, Herkes alıyor demedim. Ben öyle burada hani bazıları hani ya bu ne falan, ben böyle şey görmedim.
Tamam, kimse senden av av diye tepki beklemiyor.
Yani gayet normal bir şey.
Kimse sana gelip burada uçak almadı yani.
Tamam ama belki sen şu an bunları soruyorsun.
Hayır, sen şu an söylüyorsun ya.
Ben buna şu an cevap vereceğim ama yaptığın şeyin yanlış olduğunu sen de çok iyi farkındasın.
Neyin yanlış olduğunu?
Sen o zaman o an diyecektin ki ben sana birçok kez de söyledim, bitirebiliriz belki, sıkıntı değil.
Biz sana demiştik belki.
Tamam.
Diyecek ki Aynur sen böyle yanlış bir tepki verdin. Sen de zaten kalmak istemiyorsun. Benimle de görüşmek hani okeysin, görüşmeyelim o zaman derdi.
Tamam da benim sözlerimle mi hareket edeceksin? O kadar güçlü bir kadınsın ya yani. Benim sözlerimle mi hareket ediyorsun? Yo, ben istemiyorum deseydin, ilişkide yaşamak istemiyorum deseydin, çıksaydın gitseydin o zaman.
Zaten arkadaş kalalım diye mesajlarımız var ya hani.
Tamam, niye kalmadın o zaman? Niye kalmadın o zaman?
Sen sonradan mesaj attın, ertesi gün geldin yanıma. Belki
Tamam da sen madem bu kadar Bu kadar rahatsızdın ya.
Sen de niye kalmadın o zaman diyorsun sen. Sen de kalmadın o zaman diyorsun.
Yok, ben ilişki yaşamak istiyordum. İlişki yaşamak istiyordum. Bundan dolayı yanında olmayı tercih ettim.
Ama ben de yaşamak istiyordum. Problem orada ya zaten.
İşte şimdi gelmiş diyorsun ki dışarıda zaten herkes alıyor. Her gün böyle hediyeler mi alıyorsun?
Alıyor gibi değil. Ben herkes gibi böyle büyük tepkiler veremiyorum dedim.
Sen de önemsiyorsun hala cevap veriyorsun.
Kimse senden büyük tepki beklemedi zaten.
Robot, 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 robot.
Ama sen
Var ki?
Erkekler evinde. Biz erkekler evine gidebilir miyiz?
Sen de şu anda şey gibi soruyorsun
Evet, doğru.
Yok, devamı geliyormuş gibi böyle.
mesela. Hesap sorar gibi ama devamı gelecek gibi.
Hayır canım, devamı geldi geliyormuş gibi şimdi olsun.
Sen de öyle bir soruyorsun ki hani arkadaş kalsaydın, şöyle olsaydı, böyle olsaydı diye. Yani
Yok madem yani hiç ya şöyle oluyor şu an, sanki ben böyle bir şeylere zorlamışım, tek başıma bir şeyler varmış gibi yapmışım gibi gösteriyorsun şu anda.
Dünyadaki
Dün söyledim duygularımın durumunu sana her zaman da zaten söyledim. Sen de bunu çok iyi biliyordun.
Hissettirmedin işte. Sadece söylüyorsun, hiçbir şey hissettirmedin.
Nasıl hissettin? Donuyorum, yani ben de bu kadar oluyor.
Bu yüzden böyle. Efendim?
Demek ki sen de bu durumdan rahatsız oldun ki biz bitirdik. Bu kadar basit. Niye bu kadar uzatıyoruz biz şu an mesela?
Yani evet. Yani komik bir durumun içerisindeyim. Başka bir şey demiyorum.
Yok komik değil belki yani. Sen benim yorulduğumu, burada çok daral, sen bunların hepsini bilen bir insansın. Niye şimdi komik bir durum oldu? Ben anlamadım yani.
Sen biraz değişik kafa yapısında bir kadınsın.
Ya değişik kafa yapısında değilim. Her insan birbirine aynı yükseklikte olmadı, aynı tepkileri vermemiş olduğu için değişik bir kafada olmaz.
Öylesin. Yo, aynı tepkileri vermek zorunda değil ki zaten.
Bu bir insan budur. Bu böyledir yani. Bu şekilde kabul edilir.
Tamam, hiç kimse birbirine aynı tepkileri vermek zorunda değil zaten. Hiç kimse senden böyle bir şey kimse hiçbir zaman beklemedi.
Tamam, niye o zaman vermediğim için ben değişik bir insan oldum şu an?
Yani yüksek tepkiler vermek yerine böyle kötü tepkiler vermemeyi tercih etseydim benim yaptığım gibi.
Kötü tepkiler
Bu durumda
etseydi ne olurdu Berke
vermemeyi derken tam o
olmasaydı.
mesela? Bu durumda olmazdınız işte diyorsun.
zaman rol yapıyor olurdum diyorum.
Sen de
Ben de rol yapan bir
Olmazdık, evet, bundan bahsediyorum.
tekrar bir şey söyleyeceğim.
insan değilim.
Şu anda Aynur sana bir ışık yaksa sen ona döner misin?
Hiçbir şekilde dönmem.
Olsaydı olsaydı diye konuşuyorsun.
O zaman için konuşuyoruz Rabia.
Olsaydık, olsaydı, olsaydık. Yani ben bunu da anlamadım şu anda.
Yok, bunun konusunu siz konuşuyorsunuz ya şu anda.
Yani tanımaya çalışıyorum mesela. O yüzden soruyorum, sorguluyorum bu evde kim ne yapmaya çalışıyor.
Ben sen sorguladığında her şeyi açık dilde zaten ifade ettim burada.
Olsaydık, olsaydık, olsaydı falan olunca da ben de böyle bir düşünüyorum. Acaba mı ki yani hani sen oraya bir yeşil ışık yaksan acaba mı ki? Hani
Yeşil ışık yakacak bir durum yok şu anda.
bu da hani beni düşündürüyor gerçekten yani.
Bak kız, bak görüyorsun değil mi Rabia'yı? Şu anda ilişkiyi anlamaya çalışıyor. Neden bu ilişki belki bu şekilde uzattığını ve neden Aynur'un belki kötü davrandığını anlamaya çalışıyor kız. Canım biz kaç bölüm anlamadık.
Şey yapıyor.
<laughs> Sen nasıl anlayacağım bir günde? Değil mi?
Yani evet, Berke'yi anladık.
Biz çözemedik yani.
Berke'yi neden anladık? Berke çok sevdiği için zaten böyle davranmıştı.
Rabia'cığım biz çözemedik. Sen nasıl çözeceksin?
Ama Aynur'un ne yaptığını çözemedik. Genel olarak zaten bu evde ne yaptığını çözemediğim için. Yani gerçekten tüm yarışmacıları çözdüm, Aynur'u çözemedim.
Aslında basit de hayatım.
Yani bu eve bir ilişki yaşamaya geldiğini düşünmüyorum.
Yo, ilişki yaşamaya gelmedi ama aslında kendini de göstermeye gelmedi ama ilişki de yaşamaya gelmedi. Bence Aynur buraya yanlışlıkla geldi. <laughs>
Hani onu da çözemiyorum yani. Yanlışlıkla mı geldi, bilerek mi geldi?
Yanlışlıkla girdi yani, <laughs> yanlışlıkla girdi.
Hani arkadaşı başvuru yaptı da öyle mi geldi?
Bir baktım buradayım. Bir de şöyle bir şey var.
Hadi çıkayım kafasıyla mı geldi? Ya da hadi bir başvuru yapayım geleyim ama hani öyle eğleneyim, eğleneyim kendimi göstereyim diye mi geldi?
Durup giderim, şöyle durup giderim.
Allah çözemiyorum abi.
Bilmiyorum.